Ee, Dudu Hanım yapımcılara demiş ki kızı başkasına vereceklerdi, o yüzden kaçırdı oğlum demiş. Var mıydı öyle bir şey?
Şimdi Yalçın abi bunlar annesinin dediği gibi Allah'ın emrini koymadılar gibi. Bir de bunlar bizi bir hafta sonra bir haftaya da hiç gelen olmadı. Arayan soran olmadı.
Evet.
Efendim?
Ondan sonra
Efendim?
Arkadaşlar yayında ne geziyor o ses?
Kim ben mi?
Çocuklar bir sesi alır mısınız telefonu? Bir sorun kimdir telefonda konuşan? Arkadaşlar yayına girdi bir ses, onu söylüyorum. Yani kimdir öğrenelim, uyarımızı yapalım, öyle bağlayalım yayına. Çok tehlikeli çünkü. Nurullah Bey, kız bir başkasıyla mı evlenecekti ya da sözlenecekti ya da nişanlanacakti, öyle bir şey var mıydı?
şimdi Yalçın abi bu.
Çocuk çünkü annesine demiş ki kaçıran genç, e, kızı başkasıyla evlendirecekler demiş.
He. Şimdi Yalçın abi bu.
Olabilir, talibi çıkmış olabilir, ne var?
He.